Efendim günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Harika bir cuma ayazından <laughs> herkese sevgiler, saygılar. Kargoları hazırlayacağız. Size de şöyle bir içerik çekeyim dedim. Yeni şeyler üretmeye uğraşmaktan içerik çekecek vakti bulamıyorum. Ama bunu da yapmak istiyorum. Çünkü bir markayı oluşturmak biraz böyle bir şey. Her manada tanıtmanız gerekiyor. Her platformda tanıtmanız gerekiyor. Zaten benim yaptığım işlerde, alıp sattığım ürünlerde ve bana geri dönüşlerde bu işi zaten hakkıyla ve en iyi şekilde yaptığımı biliyorum. Bunu da zamanı gelince size göstereceğim. Çünkü bunların yorumları vesaireleri oluyor. Çalışırken üretmek nasıl olur? Biraz onun peşindeyim. Onu yapmaya çalışıyorum. E, şu anda da onu yapıyorum. Mesela bugün günlerden cumartesi. Galiba yirmi bir Şubat cumartesi. Bilmiyorum. İnşallah öyledir. Telefonum uzakta. Şimdi gidip ona bakmak istemiyorum. Kargolar. Yani siparişler geldi cuma gecesinden. Şimdi bunların kargolarını yapacağız. Sizinle birlikte de biraz buna bakacağız. O zaman hadi birlikte şu kargo işine bir bakalım ama önce mutfağa gitmemiz gerekiyor. Şurada elma sirkesi var. Her sabah aç karnına mutlaka elma sirkesi içerim. Kargo işine geçelim. Vallahi üzüldüğüm şeylerden bir tanesi de şu çanta. Severek kullandığım çok çok güzel bir çanta. Tami'nin, bakın şu kenarları biraz eskidi. Çünkü yeni çantalar eskileri kadar dayanıklı olmuyor. Ve ben bu çantayı çok seviyorum. Yenisini de almak istiyorum. iki yüz euro. Aa bak, benim çalışma masam burası. Öğleden önce kargolarımı burada hazırlıyorum. Evet bak, sattıklarımızdan bir tanesi bu. Kapsı şapka. Bakalım neredeymiş? Altınoğlu kolinin içindeymiş. Evet abi bak, Altınoğlu koli burada. Şapka da şurada galiba. Evet. Bu mu? Onu kontrol edelim. Evet bu abi. Kanka hiç gülme. Bir kere başıma geldi. Cars serisinden bir araç sattım ve yanlış ürünü kargoladım. Beni aldatan şey şuydu. Üzerinde yirmi sekiz yazıyordu. Direkt şöyle yaptım. Ha, yirmi sekiz yazan araba. Tamam budur dedim. Kargoladım. Sonra alıcı ürününün bu olmadığını söyledi. Ve benim alıcıya inanmam on beş dakika sürdü. Abi fotoğrafa bakıyorum. Benim yolladığım ürüne bakıyorum. Aynı. Neresi nedir falan. Diğerlerinin başına gittiğimde, yani diğer araçların başına gittiğimde baktım ve anladım ki evet, üzerinde yirmi sekiz yazan ve böyle renk tonundan ancak ayırt edebileceğin başka bir ürünü kargolamışım. Neyse ki alıcı çok anlayışlı davrandı. İptal etti, geri yolladı. Ben ondan sonra ona doğru ürünü ufak bir hediye ile geri yolladım. Şimdi iki tane sipariş oluşturulmuş. Bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Hadi onları bulalım. Üç nolu kolinin içindeymiş. Evet, bakalım nerede? Nerede?
Heh, burada.
Five years later.
Abone oluyorsun değil mi kanka? Hazırlayalım kargoları. Bak ilk paketleyeceğim ürün göstereyim abi. Jordan alt şöyle orijinal. Bak etiketi de burada. Evet, Jordan alt. Bak abi, orijinal Jordan. Hemen kargolamasına geçelim. Kargolamadan önce yine son bir sağını solunu kontrol ediyorum. Şöyle güzelce. Şöyle. Evet. Şunu da şöyle koyduk. Bakalım. Bu hazır abi. Şunu da kargolayalım abi. Bu klavyeyle çalışıyorsanız çok iş gören bir ekipmandır. Kesinlikle. Bu arada da hava düzelmeyecek. Onu da söyleyeyim. Dışarıda bir kar yağışı var. Hiç bitmiyor yani. Şuradan ama şöyle bir şey yapalım abi. Şunu alttan destekleyecek bir şekilde kargolayalım abi. En kötü ihtimalle darbelere karşı şeyi korur. Çünkü gerçekten çok çok zorlu yolculuklar yapıyor bu kargolar. Biliyorum yani. Şöyle yaparsın abi. Şunu da şöyle yaparsın. Şöyle yaparsın abi. Şöyle yapalım. Tamam abi. Hemen yazalım. Yalnız. Bu da tamam abi. Çok çabuk dağıtabiliyorum her yeri. Çok hızlı bir şekilde. Eskisinden daha kötü hale getirebiliyorum. Şöyle. Şöyle. Şunu şöyle. Abi dilimde dilimde bir şarkı var. Bir remix. Aleyna Tilki'nin. Söyle düşmanlara uslu olsunlar gibi ya da onun gibi bir şey söylüyor. Dilime dolandı. Acayip de güzel bir şarkı. Hemen bunun da kargo kodunu yazalım. Tamam abi, şunu da şunun içine atalım. Bu da hazır abi. Şimdi benim çalıştığım pazar yerinin şöyle bir durumu var. İki tane kargo firması var. Kargoyu onlarla yolladığın zaman bir ücret ödemiyorsun. Ama benim çalıştığım kargo şirketi, yani Aras Kargo, ben Aras Kargo için ücret ödüyorum. Çünkü Aras Kargo iyi bir kargo firması. Aras'ta çalışmaktan memnunum. Küçük bir meblağ da olsa sorun değil, ödüyorum. Şimdi abi geçelim üçüncü ürünümüze. O neymiş? Şapka. Tamam abi. E işte şapkamız bu.
Bu da tamam.
Five years later.
Evde bir de şey, arkam böyle beyaz fon olduğu için o renk birden bir patlıyor sonra gidiyor. Kusura bakmayın. Sattıklarım diyelim. Tekrar kontrol ediyoruz. Okay. Tamam. Hemen notumuzu yazalım. Evet. Bu da tamam. Bu şey arkadaşlar, tablet ve organizer çanta gibi bir şey bu. İçine böyle telefonunu, birkaç küçük malzemeni falan koyabiliyorsun. Çok da şık bir şey. Bunlar ikinci el ama cüzdan sıfır. Atalım abi bunu da hemen buraya. Bu da tamam. Şimdi son bir laptop çantamız kaldı. Bunun da kargosunu hazırladıktan sonra bugünkü kargo işimiz bitecek. Şimdi şunun kargosunu yapalım. Bak ne olduğunu da göstereyim. Bunun çok güzel bir çanta. Laptop çantası ve sıfır, biliyor musunuz? Hiç kullanılmamış. Şimdi benim laptopum biraz büyük. Ee, şey gibi değil. Bu Apple'ın tabletleri gibi değil. Eğer böyle büyük laptopunuz varsa çanta kullanmakta zorlanıyorsunuz. Bak. Görüyor musun abi? Sıfır. Hiç kullanılmamış. Şöyle sırt çantası gibi kullanabiliyorsunuz. Şu içindeki şunu buralara takıyorsunuz. Sırt çantası olarak kullanabiliyorsunuz. Yeni sahibine hayırlı olsun.
Söyle düşmanlara uslu olsunlar.
Şimdi abi öncelikle yani gönderdiğin kargo, şimdi öncelikle gönderdiğin kargonun bir şeyle temasını keseceksin. Kendi ambalajıyla olan temasını keseceksin. Ne demek o? Yani önce şöyle bir poşetin içine koyacaksın. Poşet de olur, karton da olur. Ama bir ambalajını önce bir şey yapacaksın. Yani kargo poşetine girmeden önceki son halini göreceksin. Bu. Şimdi kenarlarından bantlayalım. Güzelce. Bakın eticaret yapıyorsunuz. Hesapta olmayan bir sürü masrafınız oluyor değil mi? Bir tanesi bu mesela. Şunlar, bu paketler, her şey para. Yani bir ürünü, bir ürünü satın aldım on liraya, sattım on iki liraya. iki lira kazanmıyorsun. Daha bir sürü masrafın oluyor. Üstelik de ikinci el ürünlerde bile bu böyle. Şimdi bunu böyle yaptık. Ne koyalım başka? Ha, şuralardan da şöyle ne yaptık? Destekledik. Bantlayalım şunu.
Bak ne oldu şimdi? Kenarlardan daha destekli oldu. Böyle kargoda taşınırken biraz daha korunaklı olacak. Hem bu kargoyu taşıyan kişiye destek ve yardımcı olmuş oluyorsun. Hem bu kargoyu taşıyan kişiye destek ve yardımcı olmuş oluyorsun. Hem bunu alan kişiye yardımcı olmuş oluyorsun. Güzel kargolaman gerekiyor. Şimdi bunun üzerine son bir paket daha geçeceğim. Böyle de kargolamaz çünkü. Aslında böyle tek bir poşete koysam daha iyi olacak ama hem zamanım yok. Birincisi öğlen vakti oluyor. Ama ne küçükmüş bu. Bu nasıl olmaz? Yani şu mavi torbadan bir tane daha yok. O yüzden şuna koyalım. Söyle düşmanlara mutlu olsunlar. Yani şu an böyle de olmayabilir. Tamamen ben sallıyor olabilirim. C K Individual. C K Individual. Bak içeri abi. Bu arada da Bu arada da nereye açsam Fenerbahçe Galatasaray derbisini gösteriyor. Maç var. O yüzden biz de çekim yaparız bununla ilgili. Ama şu işi halledelim. Efe'den mesaj geliyor, bana yardım eder misin demiştim. Ben dokuzda demiştim. Saat şu anda on bir. Bakayım ne diyor. İşte Kartal'da. Tamam dedik. Yolladık. Şimdi Efe ben gelemem dedi. Ez cümle. Şimdi nerede bizim? Abi bu kargo işiyle ilgili çok video yaparız yani. Paketi paramparça edip sen bunu bize hasar yolladın diyenlerden tutun da. Açtık paketi bize borç çıktı diyenlere kadar neler geldi yani benim başıma. Maalesef herkes iyi niyetli olmuyor. Evet şimdi bunu da şöyle bantlayalım. Güzelce. Evet göstereyim şöyle. B I M. Bu da bitti. beş tane kargo yaptık. Aşağı yukarı yüz yirmi dakikadır bu işle uğraşıyoruz. Ne yapıyorsun yani? Öncelikle
Bunun da paketini yapacağım. Ondan sonra da kargoya götürüp teslim edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Ciao.